18 gün önce kalp krizi geçiren ve aort damarı yırtılan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder, pazar günü yapılan tören ve kılınan cenaze namazının ardından çok büyük bir kalabalık eşliğinde Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi. Önder'in hayatını kaybetmesinin ardından siyasi parti liderleri ve temsilcilerinden de ard arda taziye mesajları geldi. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, insanımızın tüm sorunlarıyla ilgili tüm hikayelerini taşıyan değerli bir sanat ve siyaset adamıydı. Ömrünün son demlerini terörsüz Türkiye hedefi için seferber etti. Allah rahmet eylesin dedi. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ise hakikaten çok üzüldüm. Ayrı dünya görüşlerine sahip olsak bile aynı ülkenin barış ve huzur dolu geleceğine kilitlenmiştik. İnancım odur ki terörsüz Türkiye'nin tezahürü merhum Önder'e manevi bir armağan, milli birlik ve kardeşliğimize ebedi bir hizmet olacaktır. Sırrı Bey kardeşime Cenab-ı Allah'tan rahmetler niyaz ediyor, cennetiyle, cemaliyle ve merhametiyle mükafatlandırmasını diliyorum. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, merhum Sırrı Süreyya Önder samimi kişiliği, insani yönü, birçok konuda sergilediği uzlaşmacı tavrı ve terörsüz bir Türkiye idealine katkı sunma gayretinde daima hatırlanacak. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun, ailesinin, yakınlarının ve sevenlerinin başı sağ olsun. MİT Başkanı İbrahim Kalın, Anadolu'nun bağrından çıkmış bir yüce gönüllüyü, bir akil kişiyi, bir sohbet ehlini, bir dostu, bir güzel insanı kaybettik. Mekanı cennet olsun. CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır, Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in vefatını büyük bir üzüntüyle öğrendim. Onu vicdanın sesi oluşu, tebessüm ettiren mizahı, yüreklere dokunuşu ve barış için yorulmadan verdiği mücadeleyle hatırlayacağız. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve halkımıza başsağlığı diliyorum dediler.